Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Evet, Deniz Karadeniz İlk Yardım Eğitmeni kendileri. Bugün soluk borusu tıkanıklığında neler yapılması gerekir, hayat nasıl kurtarılır bize onları anlatacak. Ee, hocam e, soluk borusu niye tıkanır? E, tıkanırsa ne olur?
Soluk borusu aslında, yani ben eğitimlerde en çok şunu anlatmaya çalışıyorum. Yemek borusu nedir, soluk borusu nedir?
Hı.
Biz tıkandığı zaman yemek borusu zannedip bir sürü saçma sapan uygulama yapıyoruz biliyorsunuz. Çocuklarda yukarı baktırmaktan su içirmeye kadar hepsi enteresan.
Evet, ben de yani bana da böyle bazı insanlar bazen su iç su iç.
<laughs>
Abi orada değil, ben onu hissediyorum yani <laughs> boğazımdan ki.
Harika.
O çok ilginç. Neden böyle gerçekten hani yanlış bilinen doğru, doğru bilinen yanlışlar.
Evet. Evet, evet, o kadar çok ki yani bir sürü hurafemiz olduğu için hangi birini nasıl açıklayacağım ben de şaşırıyorum ama özellikle de eğitimde o organları tek tek göstererek anlatıyorum.
Evet. Hı hı.
Normalde soluk borumuz herhangi bir etkenle tıkanıyor. Bazen kısmi tıkanıyor, bazen de tam tıkanıyor.
Hı hı.
Yemek borusunun konuyla hiç alakası yok. O yüzden ne olur su vermeyelim. En, en önemli mesajımız o olsun.
Tabii.
Çünkü zaman zaman o da soluk borusu, yani o da soluk borusuna kaçıyor. Çünkü yemek borusundan gitme şansı olmayabiliyor panik anında.
Hı hı.
Soluk borusuna kaçarsa o da şişmesine, daha çok büyümesine işin neden oluyor. dokuz yaşında bir çocuğun başına böyle geldi. E, poğaçayla tıkanmıştı soluk borusu. Su verdikleri için o da soluk borusunu yine kaçarak daha büyük şişmesine ve tamamen tıkanmasına neden oldu. O yüzden su vermek yanlıştır. Çocuklara kuş geçiyor demek yanlıştır. İşte böyle yukarı baktırmak yanlıştır. Çünkü bizim, bizim vücudumuz aslında tıkandığımızda, öksürmeye başladığımızda aşağı bakıyor. Değil mi?
Hı.
Öksürdüğümüzde hep aşağı bakarız.
Evet.
Çünkü öksürme refleksiyle atmaya çalışıyorum. E, yer çekiminden de destek alıyorum aslında. Yani atacağım izin verseler.
Vücudu değil mi? Vücudu kendisine bırak da kendi kendini toparlasın.
Aynen öyle, kesinlikle.
Peki bu yemek borusu tıkanıklığı yetişkinlerde de mutlaka oluyordur ama en çok çocuklarda oluyordur tahmin ediyorum. Ee, yani çocuklar çünkü ellerinde oyuncaklar var, onları ağızlarına şey yapıyorlar, burunlarına sokuyorlar.
Hı hı.
Bir sürü e, garip garip işler yapıyorlar. Biz değil mi yetişkin olarak çok böyle e, nefes almayla yemek yutma e, şeyini bazen karıştırdığımızda ancak herhalde nefes borusuna kaçıyor bu.
Evet.
Soluk borusu, nefes borusu hepsi aynı şey. Yani bronşlarımıza gidiyor.
Evet, evet, evet. Aynen öyle, doğru söylüyorsunuz.
Ee, peki çocuklarda en çok e, ne görüyorsunuz ve buna nasıl müdahale ediyorsunuz?
Şimdi, e, bir, sıfır bir yaş arasında ayrı bir uygulama var. Aslında hepsinin adı aynı uygulama, Heimlich uygulaması ama sıfır bir yaşta farklı, bir yaştan sonra farklı bir şekilde uygulanıyor. E, sadece kritik olan şu, öksüren kişiye, çocuğa, yetişkine dokunulmaz. En önemli kısım o. Öksürerek atmasına izin verilir. Öksürüğü kesilirse, bunun birkaç belirtisi var. Öksürememesi, konuşamaması. Çünkü biz öksürürken aynı zamanda konuşabiliriz. Hatta iyi olduğunu düşündüğümüz için su verin diye biz bazen söyleyebiliyoruz.
Evet.
E, öks-, konuşabilmesi çünkü nefes aldığının bize göstergesidir. E, nefes alamıyorsa tehlikeli olduğu için, yani öksürüğü kesildiyse, solunumu kesildiyse, rengi morarmaya başladıysa ve ellerini boğazına götürür. Çok tipik bir harekettir bu. Çünkü bizim canımız neredeyse elimiz oraya gider değil mi?
Hı hı.
Başım ağrırsa elimi başıma götürürüm, dişim ağrırsa dişime götürürüm.
Evet.
Burada canım burada demek istiyor aslında. Bebeklerde bunu tabii göremeyiz. Çocuklarda ve yetişkinlerde net bir şekilde görürüz. O zaman yapmamız gereken uygulama hemen Heimlich manevrasıdır.
Ee, annelerin çok sık yaptığı hatalı uygulamalardan birisi parmağını sokup çıkartmaya çalışmak olur. Ee, onu çıkartmaya çalıştım.
O kadar hem küçük delik hem parmağın nasıl yetişecek? E, bu arada Hemlik manevrası nedir? Onu söylediniz geçtiniz.
Hemen anlatacağım onu.
E, onu çoğu ha birazdan göstereceksiniz değil mi?
Evet, evet, evet. Onu maketle birlikte anlatacağız.
Tamam. Onu atlamayalım çünkü. E, su vermiyoruz, parmağımızı sokmuyoruz.
Evet. Sokmuyoruz. Sokarsak ileri gitmesine neden olabiliriz. Bazen tırnağımız uzunsa oradan bir kesit alıp enfeksiyona neden olabiliriz.
Evet.
O yüzden bunları yapmıyoruz. Öksü-, e, öksürük yoksa solunumunun artık dur, yani, e, solunumunun zora girdiğini artık anladıysak tam tıkanmayla o zaman hemen Hemlik manevrası yapıyoruz. Önce bebeklerdekini göstereyim isterseniz.
Olur.
Maketimizle birlikte artık o bayağı popüler. <laughs> Ee, onunla birlikte hemen şöyle uygulamayı gösteriyorum. Kolumun üstüne bebeği yatırıyorum. sıfır bir yaş aralığında bebeği. Kolumun üstüne yatırırken hatta bacağımın aşağı doğru bakması iyidir.
Hmm.
Yine yer çekiminden destek alıyorum aslında. Eğer kayıp düşmesinden kaygı duyuyorsam bacağını evet kolumun altına sıkıştırabilirim. İki kürek kemiğinin ortasına elimin ayası ya da topuğu dediğimiz şu kısımla içeri ve ileri doğru sert bir şekilde vururum. Beş defa. Beş defa vurduğumda genellikle annelerden aldığım dönüş fırladı, çıktı şeklinde oluyor.
Ya çıkmazsa?
Ya çıkmazsa o zaman hemen ikinci kısmına geçiyorum. Yine aynı şekilde aşağıdan diğer bacağımın üstüne ve kolumun üstüne aldım. Aşağıdan olması önemli çünkü yukarıya kaldırsam merak ettim bakayım desem çıkma yolunda olan bir şeyin tekrar geri gitmesine neden olabilirim.
Hı hı.
O yüzden kesinlikle yukarı kaldırmadan aşağı bakmasına devam ederek e, bu sefer kaburga bitimiyle göbek deliğinin orta noktasına yerleştiriyorum iki parmağımı, içeri ve ileri doğru bası yapıyorum. Bunu yine beş defa yapıyorum. Bu sırada dışa, içi, e, şöyle düşünebilirsiniz. Pet şişeyi nasıl sıktığım zaman kapak fırlar.
Kapak fırlar.
Aynen onu yapmaya çalışıyorum. Vücudun içindeki diyaframdaki ve ciğerlerdeki havayı sıkıştırarak soluk borusuna doğru, yukarı doğru itilmesini sağlamaya çalışıyorum. Bu arada çıkan bir şey görüyorsam serçe parmağımla hafifçe alabilirim. İleri itmeden dikkat ederek tabii ki. Ee, eğer çıkmadıysa devam ediyorsa tıkanıklık tekrar döndürerek yine sırtına beş defa vurmak, tekrar döndürerek beş kere karın bası yapmak suretiyle bu uygulama devam eder. Ee, ne çıkmayabilir mesela?
İkisini birden yapabiliyor muyuz? Dizinizin mesela karnının üstüne oturttunuz, karnını tam dizinize getirttiniz, sırtına da e, öyle vurdunuz.
Hı hı. Sanırım çok, evet çok zorlayacağı için sanırım Sağlık Bakanlığı bilgilerinde yer almıyor ilk yardım prensiplerinde.
Zarar mı görür çocuk?
Ee, o yüzden dönüşümlü olarak devam etmesi tercih ediliyor. Ee, yani çok büyük zararı olur mu bilmiyorum ama tercih edilen bu. Bir de e, kaburgasını değil kaburga bitimiyle göbek deliğinin orta nokta, noktasına bası yapmak önemli.
Evet, hemen altında değil mi?
Evet, orada yanlışlıkla kaburgaya bası yapılması daha büyük problem oluşabilir.
Kaburga kemiklerini kırar.
Evet.
Ee,
Peki sonra yani iyice hiç iki- yani ikisinden de bir sonuç alamadık.
Ee, eğer mesela ne çıkmayabilir sorusu esas orada önemli. Mesela patlak balon gibi bir şey yapışacağı için çıkmayabilir.
Eee, ya da poşetler çok tehlikeli. Evlerde poşetlerin ortada kalmaması gerekiyor.
Evet.
Hele şey ilgimi çekti geçenlerde, hediyeler mesela çocuklara geliyor. Onların ambalajları henüz açılmadıysa çocuk onu açmaya çalışırken ağzına götürüyor.
Ağzıyla açmaya çalışıyor.
Evet, ya da koparttığını merak ediyor, ağzına götürüyor. O zaman yine soluk borusunu tıkayacak bir etken olabilir. Yine tehlikeli bir şeyler, eee, şu poşetlerin kulakları vardır böyle bilirsiniz.
Evet.
Onlar yerlere düşüyor.
Evet, doğru.
Eee, o zaman bizim de gözümüzden kaçabiliyor ve çocukların hiç ne, ne yazık ki onların gözünden kaçmıyor. Hızlıca hemen alıp ağızlarına atabiliyorlar. Eee, o yüzden dikkat etmek gerekiyor bu tip şeylerin ortada kalmamasına. Eee, bununla birlikte ne çıkmıyorsa ne yapmak lazım? yüz on ikiyi aramak lazım.
Hı hı.
Yani eğer çıkmaz, çıkmıyormuş gibi geliyorsa bize ya da durum tam tıkanmaysa ve çok hani hayati bir şey çünkü çok kısa süreyle orada savaşıyoruz. beş dakika sonra beyinde hasar, on dakika sonra, e, beyin ölümü gerçekleşebilir. Soğuk havalarda bu biraz uzar ama bu kadar dar zamanla baş etmeye çalışırken yüz on ikinin aranması da önemlidir.
Ağızdan nefes alma falan öyle, nefes, nefes verme falan öyle şeyler tavsiye etmiyorsunuz.
Evet, yani onlar farklı bir evet uygulama.
Bil, bilenlerin yapabilmesi gereken şeyler.
Hı hı. Bilinç kapandıktan sonra yaptığımız uygulamalar genelde.
Çocuk için, yani sıfır bir dediniz bu değil mi?
Evet, sıfır birde böyle.
Birden sonrası için ne yapıyoruz?
Bir yaş sonrasıyla, e, yetişkinlerinki çok benziyor. O zaman kolumun üstüne yatırıyorum. E, ayaklarının yere basmasını öneriyorum ben. Çünkü ben panik durumdayım. Çocuk panik durumda. Ben onu havaya kaldırsam, ben, e, kendi dengemi kaybedersem çocuk düşebilir ya da vurduğum sırada sarsılabilir. O yüzden ayakları yere bassın. Ben sadece dizimi kırıp onunla aynı boya geleyim. Önemli olan o. Sıkıca tutuyorum onu. Yine iki kürek kemiğinin ortasına elimin ayasıyla beş defa vuruyorum. Burada tabii vurmadığım nokta boyun, boyun ya da dediğiniz gibi kafa ya da bel değil.
Kafa.
Evet.
İki kürek kemiğinin ortası son derece önemli burada. Yine vurduğum sırada aşağı bakacaktır zaten. Yine yer çekiminden destek alıyor. Bu sırada çıkmazsa o zaman hemen ikinci seçeneğim parmağımı yumruk yapıyorum. Şu sivri kısmı kaburga bitimiyle göbek deliğinin ortasına yerleştiriyorum.
Evet.
Yetişkinler kendinde şöyle anlayabilir. Göbek deliğine üç parmak koyduğu zaman geldiği nokta. Hissettiniz mi?
Evet, evet.
Diğer elimle de gel, e, kavrayarak,
O evet.
Evet.
Ağrır da evet.
net değil mi? Sert bir şekilde içeri ve ileri doğru bası yapıyorum. Kendi başıma tıkanıklık olduğu zaman yetişkinlerde yine kendime bu uygulamayı yapabilirim. Ya da, e, yapacak halim yoksa o zaman güçlü bir sandalye olması önemli. Yani tekerlekli bir sandalye değil, bir sandalye yüklenerek yine aynı basıyı oluşturabilirim. Kendi başıma kaldığımda da.
Hmm. Panik anında çok zor olan bir şeylerden bir tanesi tabii ki.
Ee, aslında değişiyor. Yani şimdi öncesinde bunları konuştuysak beyin çok garip çalışıyor biliyorsunuz.
Hmm. Hatırlıyor.
Öncesinde evet, öncesinde bu işte limbik sistem bunları kaydettiyse o panik o anında aniden ortaya çıkıyor ve gerçekten hayat kurtarıcı olabiliyor. Ee, o yüzden annelerin ya henüz anne olmadan önce babaların keza, e, annelerle birlikte bu, e, şeyi paylaşmaları gerekiyor, sorumluluğu. Birlikte bu, bunları öğrenmeleri çok çok önemli.
Hmm.
Ben şuna inanıyorum, bir jenerasyon sonra bunu konuşmayacağız. Çünkü şu an öyle hurafeler konuşuyoruz ki inanamazsınız.
Ee, şey mantık olarak baktığınız zaman aslında öyle bir tıkanmayı çözmek için bir sürü e, şey var. E, negatif basınç uygularsın, şunu yaparsın, bunu yaparsın.
Hı hı.
Ama o panik anında bunları nereden bulursun? Hiçbirini bulamazsın. E, sizin anlat- anlattıklarınızdan başka herhalde yapacak bir şey kalmıyor.
Evet. Kesinlikle bunları önceden biliyor ve hakim olmak çok önemli gerçekten.
Peki daha büyük çocuklarda ve yetişkinlerde e, neler yapıyorsunuz diye sorsam?
Eee, aslında ilk yardım prensiplerini hem bebekler hem çocuklar hem yetişkinler için konuşuyoruz. Eee, mesela en çok hata yapılan şeylerden biri sizin de bileceğiniz, çok, belki çok da vakasını görüyorsunuzdur, yanıklar.
Hı hı.
Yanıklarla ilgili o kadar çok hurafe var ve çok hatalı uygulama yapılıyor ki, eee, izlerin kalması bir yana, eee, hayati riskler oluşturabiliyor. Mesela yanıklarda güneş yanığı hem de tam sezonu en çok yapılan nedir?
Yoğurt.
Yoğurt. <laughs> Hepimiz bunu biliriz ya, o kadar net ki sanki doğruymuşçasına.
Aa, yoğurt. Yoğurt süreceksin, geçecek tabii ki.
<laughs> Ben eğitimlerde bunu tartıştığımı biliyorum yani ama hocam iyi geliyor filan diyorlar.
Soğuk soğuk, serin serin.
Soğuk olduğu için iyi
E, buzdolabından
Evet.
geliyor yani, yoksa bir iyileştirme etkisi yok bence.
çıkıyor da ondan.
Kesinlikle. Bir de ısı alışverişiyle istediği soğukluğu zaten kaybediyor.
Evet, aynen.
Eee, yapılması gereken şey bütün yanıklarda en kritik şey ısı buraya geldiği zaman en önemli şey uzaklaşması. Tek yapacağım o.
Hı hı.
Çünkü mesela krem sürdüm, ilaç sürdüm. Ne yaptım? Isıyı gene hapsettim. Eee, diş macunu bilmem ne bir sürü biliyorsunuz adı geçen şey var. Çamaşır suyuna kadar hepsini duydum. Eee, bunları sü-
O fe,
Çamaşır
<laughs>
o, o, fe, o, fe, o fenaymış bak.
suyuna çok kibarsınız. <laughs> Çok kibarsınız. Amonyak içeren herhangi bir şey de olabilir ya da. Evet.
Eee, bunlar sürüldüğü zaman yumurta akı ya da, eee, sürüldüğü zaman oraya hapsediyor ısıyı.
Hı hı.
Ve ısıyı oraya hapsettiğim zaman içeri doğru ve yanlara doğru yanmaya devam ediyor.
Buz mu peki?
Dolayısıyla buz da değil, buz da bir yanık etkenidir.
Değil.
Bize çocukken yapılan tamamen yanlıştı.
O da, evet.
Değil mi? Buz yanığı diye bir şey vardır.
Evet, doğru.
E, hatta o buzu tuttuğumuz zaman nasıl canımız acırdı? Yanlış oldu. İşte aynısını kaloriferi tutarken de yaşardık. Donduk geldik, kartopu oynadık.
Tabii doğru.
Gittik işte sobanın yanına, kaloriferin yanına, orada da yaşardık aynı şeyi.
Çok iyi.
O yüzden buz değil, suya tutmak. En kritik şey on beş yirmi dakika.
Hmm.
Akan su. Akan çeşmeyi açıp o kadar kurtarıcı bir şey ki. Geçen bir anne mesela şey demişti eğitimde. Hocam dedi ben una soktum çok iyi geldi dedi. Nasıl kullandınız dedim. Önce suya tuttum dedi.
Pişti sonra yedim diyor. <laughs>
<laughs> Sonra una. Yani insanlar hurafeye inanmaya daha yatkın. O yüzden doğrusu sadece suya tutmak.
Çok ilginç.
Ne olur onu yapın.
Ha. Psikolojik bir şekilde acısını kendisi inanarak geçirmiş yani.
Evet, e, şey hakikaten enteresan ama bu doğru bilgileri bilip e, yanlışları yapmamak lazım. E, biz programımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, aynen. Orayı da getirdiğiniz için çok
E,
Sağ olun.
teşekkürler.
evet, yani bu programı izleyip de e, bir tane bile hayat kurtarılırsa
<laughs> Teşekkürler.
Aynen.
Çok teşekkür ederim.
sayenizde olacak. E, iyi ki geldiniz.
Siz vesile olduğunuz için ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet, e, Deniz Karadeniz İlk Yardım e, Eğitmeni efendim kendileri bize verdikleri değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ayağınıza sağlık gerçekten.
Ve programımız bakın neyle devam ediyor.